Merhaba sevgili arkadaşlar, Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün makinede yuvarlak yaka kesim nasıl yapılır bununla ilgili bir çalışmayı sizlerle paylaşacağım. Bu çalışma her makinede gerçekleştirilebilir arkadaşlar. Önemli olan buradaki iğne bekletme seçeneğimizi bilmek. Biz burada biliyorsunuz haşı alıyoruz. Diğer makinalarda da farklı pozisyonlarda bu kısım uygulanabiliyor. Hemen bir başlangıcımızı yapalım. Çok kolay bir kesim. Çok böyle gözle büyütülecek bir işlem değil. Öncelikle bunu söyleyeyim sizlere. Yine bir başlangıcımızı yaparak bu işlemi devreye alalım. Burada yine bir miktar örmemiz gerekiyor. Bu kadar yeterli olacak. Arkadaşlar normalde V yaka kesim yaptığımızda mevcut kumaşımızın tam ortasından başlayarak V yaka kesimi gerçekleştirmiş oluyoruz. Buradan elimizdeki veriler doğrultusunda kesimler yaparak burada V şeklinde bir kesim yapabiliyoruz. Fakat biz bugün yuvarlak yaka kesimi yapacağımız için bizim burada bir birkaç tane iğneyi birden kesmemiz gerekiyor ki yuvarlak yaka zeminini oluşturalım. Bunu yapabilmemiz için de önce yakayı hangi aralıklarda kesmemiz gerektiğini bileceğiz. Ona göre de bu e, uygulamayı gerçekleştireceğiz. Şimdi bunu bizim ön e, yakayı keseceğimiz kumaş olarak değerlendirdiğimizde, öyle gördüğümüzde yapacağımız uygulama şu olacak. Hemen mevcut olan yakayı üçe bölmek. üçe böldüğümüz takdirde bu kaldırmış olduğum iğnelerin bir kısmı omuzun birini, diğer kısmı da diğer omuzumuzu gösteriyor olacak. Bu iki iğne arasındaki kısım da bizim yakayı keseceğimiz kısmı belirliyor olacak. Bu sizin elinizdeki verilerle ancak yapılabilir. Ben şu anda numune üzerinde bir çalışma yapıyorum. Yani buradaki iğne sayılarını çok dikkate almayın. Siz kendi verileriniz doğrultusunda sadece bu tekniği uygulayarak, yani yakayı keseceğiniz kısmı elinizdeki kumaşı üçe bölerek belirleyebilirsiniz. Bunun altını böyle dikkatlice çiziyorum arkadaşlar. Hemen buradaki iğnelerimi sayıyorum arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört, otuz altı ve otuz sekiz. Yani on dokuz tane iğneyi bir kısım olarak düşünürsek iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, on dokuz. Ve diğer tarafın on dokuzuncu iğnesini de kaldırdığımda şunu indirelim. Burayı indiriyorum. Diğer tarafın da on dokuzuncu iğnesini kaldırdığımda ortada iki, dört, altı tane iğne, hatta sekiz tane iğnenin birden kesimini yapacağım. Bunların hepsi aynı anda kesilecek. Daha sonra yakamın ister bu kısmını isterseniz de bu kısmını örerek önce tek taraflı Bitirdikten sonra da diğer tarafa geçerek bu işlemi gerçekleştireceğim. Şimdi ben sol tarafı örmeyeceğimi düşünerekten buradaki bu sekiz iğneyi hafif indiriyorum ve buradaki bu iğnelerle beraber örülmesini gerçekleştirerek tam bu kaldırmış olduğum iğneler noktasında duruyorum. Bu iğnelerin örülmemesi için de yine geliyoruz buradaki H pozisyonuna ve iğne bekletme seçeneğine. Bu kaldırmış olduğumuz iğneleri örmeden bir sıra geliyorum. Ve burada sekiz tane keseceğim iğneyi kesmeye başlıyorum. Hemen ipimi buradan alıyorum. Siz üstten de kesebilirsiniz. Ben sadece kameraya gösterebilmek adına bu kesimi tercih ettim. Geliyorum. Bir tane kesiyorum. İlmeğimi alıp hemen yanındakine koyuyorum. Kesiyorum. Üçüncü iğnemiz. Dördüncü iğnemiz. Beşinci iğnemiz. Altıncı iğnemiz. Yedinci iğnemiz ve sekizinci iğnemiz. iki, dört, altı, sekiz taneyi kestik. En son kesmiş olduğumu da alıp hemen yanındaki ilmeğe taktım arkadaşlar. Burada da ipimi yine buradaki mevcut ayaktaki iğnelerin üzerinden geçirerek mekiğime taktım. Şimdi burası en hassas, en önemli noktalardan bir tanesi. Benim buradaki şu derinliği oluşturabilmem için e, yetişkinlerde birkaç sırada bir, yani dört, beş, altı sıralarda bir bu, ke-, bu buradaki kesintiyi yapmam gerekiyor. Ama ben şu anda bunu bir bebek için düşündüğümde, çok fazla oyuntu olmayacağını da düşündüğümde her gidip geldiğimde bir tane ilmek kesmem yeterli olacak. Şimdi geliyorum. Bir tane alıp hemen yandaki ilmeğin üzerine koyuyorum. Geliyorum. Bir tane alıyorum. Hemen yandaki ilmeğin üzerine koyuyorum. Geliyorum. Yandaki ilmeğin üzerine taşıyorum. Evet, burada bu kadar iğne kaç tane? iki, dört, altı, sekiz. Bir tane daha keselim. dokuz olsun. sekiz olsun. Bakalım iki, dört, altı, sekiz.
Bir taneyi daha kestik arkadaşlar ve artık bu taraflı olan kesin işim bitti. Hemen buradan ipimi kesmem gerekiyor. Çünkü bu şekilde örmeye devam edersem bu ikisi arasında bu iğneler gidip geldikçe göstereyim. Şöyle bu ip takılacaktır. Burada da hoş bir görüntü olmayacaktır. O yüzden biz buradan hemen bu ipimizi kesip diğer tarafa geçiyoruz arkadaşlar. Bunu yaparken de makineyi e, kafadan çıkarmamıza gerek yok. Hemen buradaki part tuşlarına basıyoruz. Bakın buradaki partlara bastım. Diğer tarafa ipim olmamasına rağmen rahat bir şekilde geçtim. Şimdi buradaki iğneleri kaldırıyorum. Bu defa buradaki iğneleri indiriyorum. Çünkü bunlar artık örülmeyecek ve bunlar devreye girecek. Partları hemen iptal ettik buradan. İpimizi takıyoruz ve diğer taraftaki kesim gibi aynı kesime burada devam ediyoruz. Geliyorum, bir tane alıyorum ve aktarıyorum. Geliyorum, bir tane alıyorum ve aktarıyorum. iki, dört, altı, sekiz iğnem kaldı. Burada da sekiz tane iğne kalana kadar kesime devam edeceğim. iki, dört, altı, sekiz. Son bir taneyi daha aktardım ve buradaki kesimi de bitirdim arkadaşlar. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şurada şöyle oval bir kesim oluştu. Bu kesimi şimdi çıkaralım örgümüze. Bir de ön taraftan bakalım. Bunu nasıl yaptık? Önce buradan iğnelerimizin hepsini aynı anda kestik. Sonra gittik geldik bir tane, gittik geldik bir tane kese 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 buradaki bu ovalliği oluşturduk. Burayı bitirdikten sonra da geldik bu kısma. Bu kısmı da aynı buradaki gibi gittik geldik bir tane kestik, gittik geldik bir tane keserek bu kısmı oluşturduk. Sizin bu arada vereceğiniz e, derinlik elinizdeki verilere bağlı. Yani dört sırada bir kestiğinizde buradaki uzunluk değişecektir. sekiz sırada bir kestiğinizde buradaki uzunluk, yani derinlik diyeyim ben buna, buradaki derinlik değişecektir. Çünkü bizim bu derinliği oluşturmamız e, örgüdeki kesim mesafesine orantılı olarak hareket eder. Yani yetişkinlerde biliyorsunuz bu mesafe daha fazladır. Bu oyuntu bile bebek için şu anda çok fazla görünebilir. Bizim buradaki amacımız size tekniği göstermek, elinizdeki verilerle e, örneğinize, kumaşınıza uygulamak. Yapacağımız çalışma bu şekilde arkadaşlar. Umarım sizler için yine verimli bir çalışma olmuştur. Arkadaşlar destek için lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın, olur mu? Bir de bildirimlerinizi açarsanız videoyu paylaştığım anda anında haberdar olursunuz. Ben videomu artık burada sonlandırıyorum. Sizlere de sevgilerimi sunarak veda ediyorum. Hoşça kalın.